Geldi. Aha bu sefer geldi. Aşkım geldi, yetiş. Aha çıkıyor. Güldürme, çok ağrılarım, sancılarım var burada. Şş, ne yapıyor bu, nasıl bir sapıklık ya?
Bu kadar mı yakışır?
Ulan bak bak dinle, bak tekme atıyor bak.
Vallahi bak saçmalıyorsun lan.
Vallahi yok lan.
Ben bir tekmeleyeceğim şimdi seni.
Hiç özlemedin mi böyle?
Özlemedim lan. Kolaysa sen doğur.
Ulan doğursam ben benden anca bir karpuz iki kavun çıkıyor.
Ne doğum ben bunu?
Fazlası da çıkmıyor yani. Bak anam yapıyor ya. Yapma be.
Ne ne?
Hadi be. Düşüyor.
Lan hadi be diye hadi be diye.
Bak sarkıyor benimki. Lütfen gözünü sevdiğim aşkım.
<laughs> Sarkıyor mu?
Bak sen dünyanın en güzel kadınısın. Sarktı gitti onlar artık. Meme çocuğuma vuruyor bak bak bak.
Dur lan sarktı bunlar.
Sarktı ha sarktı. Dur sen onları bırak, boş ver. Vallahi aşkım bak. Hadi kalbim be. Hadi yavrum be. Bir artık konuşalım.
Lan.